Çito'nun kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Instagram'dan takipçi hilesini göstereceğiz. Bu videomuzda iki tane siteden bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Ve bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın videomuza ve isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sizlere bu videomuzda iki siteyi göstereceğim. Birinci sitemiz bu Sosyal Evin. Bu iki siteyi de açıklama kısmından linkten bırakacağım. Oradan geçip satın alabilirsiniz takipçileri. Gördüğünüz gibi giriş yap yazıyoruz. Giriş yapa tıklıyorsunuz. Buradan kayıt ola tıklıyorsunuz. Sonra adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, e-posta adresinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. Ben giriş yapıp geliyorum. Buradan sağ üstten 3 çizgi görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan hizmet listesine tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece Instagram'la değil, TikTok, Twitter, YouTube, Ters, Facebook, Twitch, Telegram ve birçok sosyal medya uygulamaları mevcuttur arkadaşlar. Ve bizim konumuz Instagram olduğu için arkadaşlar Instagram'a tıklıyorum. Ucuz yabancı takipçi satın al demiş. Düşmeyen takipçi, Türk takipçi, bayan takipçi, Türk beğeni ve yorum alabilirsiniz. Video izlenmesi de alabilirsiniz. Canlı yayın izlenme de alabilirsiniz. Hikaye izlenmesi de alabilirsiniz. Beğeni, gönderi paylaşım, etkileşim, profil ziyareti, kaydetme de alabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini almak istiyorsanız arkadaşlar buradan geçip seçiyorsunuz. Ben ucuz yabancı takipçisi satın ala size göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 50 bot takipçi 4 TL demiş. Ve 100 bot takipçi arkadaşlar 7 TL demiş. Takipçi ne kadar artarsa fiyat da o kadar düşüyor arkadaşlar. 500 takipçiye 25 TL demiş. 1000 takipçiye arkadaşlar 49 TL demiş. 100 takipçi de hediye. Bu arada buradaki yazılanlar hediyesi ve onun üstüne ekleniyor. Yani burası 825 takipçi oluyor. Ve karışık kullanıcılar, bay bayan karışık ve 0-5 dakika içinde başlıyormuş. Şifre gerektirmiyor ve arkadaşlar püf noktası bu. Bazı siteler Instagram şifresi istiyor ve bunlar dolandırıcı arkadaşlar. Ve bu site arkadaşlar istemiyor. Şifre istemiyor. Kesinlikle şifre isteyenlere de güvenmeyin. Instagram'ın kullanıcı adınızı giriyorsunuz ve takipçileriniz başlıyor. Şifre isteyenlere itibar etmeyin. Ve 3D güvenilir sistemiyle ödemenizi yapabiliyorsunuz. Ve 7/24 aktif destek hattı var arkadaşlar. İsterseniz canlı olarak görüşebilirsiniz. İsterseniz de WhatsApp üzerinden de görüşebilirsiniz. Hesabım kısmına tıkladığınızda zaten göreceksiniz. Destek talebi yazıyor burada. Canlı destek ve WhatsApp diye. Satın aldığınız takipçilerinizi sipariş durumuna bakmak için buradan siparişlerim kısmı var. Tıklıyorsunuz buraya arkadaşlar. Ve buradan görüntüleyebiliyorsunuz siparişinizin durumunu. Birinci sitemiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi ikinci sitemize geçelim. Kroviz.com. Bunu da size dediğim gibi açıklama kısmına bırakırım. Instagram hizmetlerine tıklıyoruz.
Buradan da Türk takipçi, yabancı takipçi ve önceki sitedeki gibi tüm hizmetler mevcut arkadaşlar. İstediğinizi seçiyorsunuz. Ben buradan Türk takipçiye tıklayacağım. Ve burada 50 takipçi 4 TL. O diğer sitelerde de 4 TL. İstediğiniz iki siteden de alabilirsiniz. Ödemeyi nasıl yapacağınızı da göstereyim arkadaşlar. Üstüne tıklıyorsunuz. Burada kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Kontrol ete tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan sepete ekle diyorsunuz ve devam et yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi, telefon numaranızı ve hangi kartla ödeme yapacağınızı gösteriyor. Havale EFT 0 komisyon. Banka kartı da 0 komisyon kesiyor. Ama mobil ödeme ile yaparsanız %35 komisyon kesiyor. Haberiniz olsun. Buradan istediğinizi seçtikten sonra ödeme yapa tıklıyorsunuz. Kart bilgilerinizi doldurma bölümü çıkacak. Orayı doldurduktan sonra 3D ile ödemenizi yapacaksınız arkadaşlar. Ve böylelikle takipçi satın almış olursunuz. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı unutmayın ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizler de kendi sitenizi tanıtmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz yorum kısmından.